Lillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Faslun fil uyubi elleti yethbutu biha el khiyaru. Bugünkü dersimizde iki tane mesele var. Onları işleyeceğiz ve nikah bahsini bitireceğiz. Birincisi, kadın ve erkekte nikahtan sonra meydana gelen ayıplar ve bu ayıpların doğurduğu haklar nelerdir? Bir bundan bahsedeceğiz. İkinci olarak da faslun fil uduli fil adli beyne zevcati, birden fazla eşi olan bir kimse adalet, adalet, adalet dediğimiz bu adalet nedir? Acaba eşler arasındaki şeyler, adaletten kasıt nelerdir? Onları göreceğiz ikinci olarak ve bitmiş olacak. Dersi baştan beri takip eden kardeşlerimize şöyle bir açıklama yapalım. Kitaptan takip eden de olabilir belki. Nikah bahsini ve mehir bahsini okuduk. Burada bir iki tane mesele kaldı. Birincisi, kölenin efendisinden izinsiz olarak evlenme meselesidir. Bu zaten kölelik sistemi olduğu için okumaya gerek yoktur. İkinci mesele de zimmet ehli olan insanların bizim memleketimizde, yani gayrimüslimlerin bizim memleketimizde evlenme meseleleri vardır. Bunun bir kısmı bizimle alakalı ama çok fazla da buraya girmeye gerek yok diyorum. Onun için son olarak bugün inşallah nikah bahsinden son konuda yapıp normalinde nikah bahsini bitirmiş oluyoruz. Süt bahsi geliyor. Bundan sonra süt bahsi geliyor. Süt bahsi gelecek ve süt bahsinden sonra da talak bahsi geliyor. Onları Ramazan-ı Şerif girdiğinden dolayı yarınki inşallah dersimizde oruç bahsini işlemeye başlayacağız. Bir gün sonra da inşallah bu bitince oruç bahsine devam ederiz. Oruç bahsi bittikten sonra zekat bahsini işleyeceğiz kardeşlerimize. Zekat bahsi de bittikten sonra tekrar eski kaldığımız yere döneceğiz. Allah kısmet ederse diyoruz. Şimdi başlayalım. Faslun fil uyubi elleti yethbutu biha el hiyaru, kendisiyle muhayyerliğin sabit olmuş olduğu ayıplar nelerdir? Gerek hanımda gerek de erkekte olan ayıplar. Birazdan biz bahsetmiştik hatırlarsanız birkaç gün önce birkaç defa bu konulara değindik. Aslında birkaç defa değil, bayağı da değinmiş olabiliriz. Çünkü 18-19 tane nikah dersi yaptık. Mutlaka zaman zaman geçti. Ve izâ kâne, olduğu zaman ya da bulunduğu zaman da bi ahadi zevceyni, karı kocadan birisinde bulunsa, aybun bir ayıp bulunsa, felâ hiyâra lil âhari, diğerinin muhayyerliği yoktur. İlla ancak şurada muhayyerlik vardır. Fil cübbi vel unneti vel hasiyyi. Bunlar da bu üç tanesinde kadının muhayyerliği vardır. Buralarda kadın kendisini ne yapabilir? Mahkemeye giderekten boşattırabilir. <clears throat> Kadının ayıbı, ben şarttan okuyacağım arkadaşlar. Ama uyubul mer'eti fe bi icmai ashabina. Kadınlardaki ayıplar icmala beraber sabittir. Bunlarda erkeğin ne hakkı vardır? Boşama hakkı vardır. Boşayabilir.
Ve ayıplar çeşit çeşit olabiliyor. Bazıları nikahı feshetmeyi gerektirir, bazıları gerektirmez. Gene bu tabii ki iki tarafın değil de, yani mesela ayıplı olan kişinin karşı taraftaki şahıs erkek olsun veya kadın olsun muhayyerdir. Kabul ederse o şekilde yaşamaya devam eder. Yoksa bu ayıptan dolayı ne yapabilir? Nikahı feshettirebilir. Mesela delilik. Bu ayıplardan birincisi, erkekte bulunan ayıplardan birincisi nedir? Deliliktir. Yani cünun hastalığı, cüzzam hastalığı, baras hastalığıdır. Deli olan bir insan ile yaşamak zor. Yaşaması zor ki kaldı ki deliyle nasıl yaşayacaksın? Deli olan bir insanla şu durumda yaşamak zor olduğundan dolayı deliler, eğer erkek deli olursa bir, ondan sonra cüzzam hastalığı olursa iki, deride bulunan bir hastalık, baras, alaca hastalığı olursa üç, bu gibi hastalıklar birer ayıp sayılıyor. Bu ayıplardan dolayı kadın için muhayyerlik vardır. Ya deli, kocası deli olduğu zaman da hanımına her türlü zarar verebiliyor. Kaldı ki bakın altını çiziyorum. Şu anda akıllı olduğunu iddia eden yüzlerce erkek hanımına ne yapıyor? Hatta binlercesi hanımına zarar veriyor maalesef. Deli olan birisiyle kimse kalmak istemez. Kocası deli olduğu zaman da muhayyerlik hakkı vardır. Cüzzam hastalığına yakalandığı zaman da hanımının muhayyerliği vardır. Alaca hastalığına yakalandığı zaman da hanımın muhayyerliği vardır. Buralarda isterse kendisini boşattırabilir. Mahkemeye gidip en kötü ihtimalle nikahlarını feshettirebilir.
Tersi durumda da aynı şekilde.
Evet, aynısı ters üçünde geçerlidir. Şöyle bir şey vardır. Hani erkek başka evlenme hakkına sahip olduğu için burada bu kadın bunu anlayışlı davranırsa tutabilir de boşayabilir de, bir sıkıntı olmaz. Bu durumlarda, bu saymış olduğumuz üç durumda evlilik hayatı sıkıntı olacağından dolayı kadının muhayyerlik hakkı vardır. İstiyorsa mahkemeye müracaat ederekten kendisini ne yapabilir? Nikahını feshettirebilir. Peki koca mahkemeye müracaat eder mi? Bu üç durumda kocanın mahkemeye müracaat etmesine gerek yoktur. Zaten talak hakkı var ya, boşayabilir yani. Onun için mahkemeye gitmesine gerek yok. <coughs> Tamam. Evet, bu mesela cüp kelimesi geçen de konuşmuştuk. Erkeğin cinsel uzvunun ön tarafının kesik olması. Kafa kısmı kesik olduğundan dolayı dolayısıyla bu erkeğin boşanma ihtimali söz konusu olmayacaktır ve çocuk sahibi de olamaz. Bu da gene bir ayıp sayılıyor. Bu ayıpta yalnız muhayyerlik vermemiş.
İktidarsız olmak. Bunlar tek tek anlatacağım birazdan zaten. Buralarda muhayyerliği iptal ediyor koca hakkında ama fela yesbutu sabit olmaz diyor. Ancak cübde ve inniğinde ihtilaf vardır demiş. Çünkü buralardaki maksat biraz daha farklı olabiliyor. Mesela inniğin nedir? İnniğinin iki tarifi var. Geçenlerde de konuşmuştum. Birincisi ellezî lâ yasulu ilen nisâi. Hanımlarla ilişkiye giremeyen, iktidarsız olan kişidir. Cinsel sorunu var. Kesinlikle hanımlarla ilişkiye giremiyor. Ya da ev yasulu ila bidûnel ebkâri. Bakirelerle beraber olamıyor ama dullarla beraber olabiliyor. Yani bakireyle beraber olacak kadar sertleşmiyor. Biraz daha yumuşak kalıyor. Dullarla beraber olabiliyor. Bu ikinci bir tariftir inniğin için. Ya da demiş hiçbir kadına hanımından başkasına beraber olamıyor. Bu da yani bir hastalık da olabilir. Utangaçlığından, aşırı utangaçlığından da olabilir. Sadece hanımıyla beraber oluyor ama başka birisiyle beraber olmaya güç yetiremiyor. Veya hanımıyla da beraber olamıyor. Bu da innin deniyor. İnnin olmanın yani iktidarsız olmasının bir takım sebepleri olabiliyor. Hastalıktan olabilir, yaşlılıktan olabilir veya zafiyetten de olabilir. Bedeninde zayıflık olabilir. Bir deri bir kemik belli olmuyor. Bazen de tam, tam tersi çok fazla güçlü olabiliyor. Nerede bu kardeşler? İkisi birden yok. Ev ya da mesela burada şey demiş, ilginç, ben ilk defa burada görüyorum. Sihirden de olabilir diyor. Ki maalesef en çok olan da belki budur.
Bağlıyorlar.
Bağlıyorlar. Erkeği nikahta bağlıyorlar. Her zaman söylüyorum ben, nikah kıyacağım vakitte 5 dakika sonra nikah kıymıyorum diyoruz. Devamlı bunu söylüyoruz. Ve ona göre de şeyler var, bir takım şartlar var. Kimsenin yanında toplu iğne, çöp, ondan sonra buna benzer kilit milit yanlarında olursa müsaade etmeyeceksin ki böyle bir şey olmasın. Varsa da uzaklaştıracaksınız. Nikah kıyılırken zaten sadece nikah kıyılırken karı koca, damat ve gelin adayları hoca ve iki tane şahitten fazla bulundurmamanın sebeplerinden birisi de budur. Orada bağlıyorlar, bağlattırmasınlar, imkan verilmesin diye, gizli saklı kıyılmış olsun diye. Ondan sonra konuşurken herkes dinlesin, bir şey olmaz. Bunun için yapılır, uyanık olmak gerekiyor. Burada uyanık olmak imamın vazifesidir. Oradaki gelen gençler bu konuda hiçbir bilgi sahibi olmayabilirler. İmam uyanık olacak, yoksa bağlıyorlar. Ondan sonra yıllarca eşiyle beraber olamayan insanlar var. 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl evli kalmış, eşiyle beraber olamamış. Ben biliyorum. Duydum yani, anlattılar. Biliyoruz. Öyle kolay bir şey değil yani. Evlisin, evlenmişsin ve beraber olamıyorsun. Allah muhafaza. Büyü, sihir ya seni bağlamış ya hanımı bağlamış, başka bir şey olmuş. Biliyor maalesef. Allah muhafaza eylesin. Hastalıktan olabilir. İyileşmesi gerekir. Zafiyetten olabilir veya yaşlıktan olabilir diyor.
Bu gibi durumlarda mahkemeye kadın müracaat ettiği vakitte hemen hakim onu boşamaz. Ona bir yıl süre tanır. Bir yıl içerisinde 4 mevsim vardır. Vücudu mesela soğuksa, sıcağa ihtiyacı varsa yazın sıcakta bunu giderir. Vücudu çok sıcak da bundan dolayı rahatsızlığı varsa kışın bu sıkıntısını gidermiş olur. Mevsimlerin değişmesiyle beraber ilkbahar, sonbahar da aynı şekildedir. Bu değişikliklerle birlikte ne olabilir? Kişi kendisini yenileyebilir. Vücudu kendisine gelebilir. Tatile gitmesi, sağa sola gitmesi mesela hava değiştirmesi, ortam değiştirmesini tavsiye ederiz. Böyle şeyler yapmasına rağmen bir yıl geçmiş de buna rağmen hanımıyla beraber olamamış ise bu durumda mahkeme ne yapar? Mecburen onların nikahını fesheder. Kadı efendi onların arasını ayırır. Ondan sonra hanım iddet bekler ve iddeti bittikten sonra gider bir başkasıyla evlenebilir istiyorsa. Bir sıkıntı olmaz. Dini olarak da herhangi bir sakıncası, bir vebali yoktur. Çünkü evlilikte asıl tabii ki Allah rızası için evleniriz ama bu ilişki yani cinsellik olmadan da olmaz. Ne zamana kadar canım cicim diye uzakta duracaksın beraber olmadan? Bir gün, iki ay, yani bunun bir sonu yok. Belki 20 sene, belki 40 sene ömür boyu olmaz. Geçen bahsettik. Adamın hanımı rahim kanseri olmuş. Beraber olması, ilişkiye girilmesi yasak. Bir rahatsızlığı var. Adam 15 senedir ilişkiye girmemiş. Ne olacak bu adam? Zina mı etsin yani? Karısı da diyormuş ki evlenemezsin. Yani erkek de salak oluyor bazen, kadın da salak oluyor. Hiç kusura bakmasınlar da yani. Böyle bir derdin, bir eksikliğin varsa kocana müsaade edeceksin, kocan evlensin. Evlenmesine müsaade etmiyorsun. O zaman boşayacaksın kardeşim. Gözünün yaşına bakmayacaksın. Boşayacaksın. Aynı eksiklik sende de varsa seni de kadını boşatırsın. Nikahını feshettirsin. Eksikliğin varsa bunu kabullen, seni sinene çek. Bir başkasına zarar verme. Karşı taraf kabul ediyorsa ben olsun böyle yaşarım diyorsa tamam ben karışmam. Ama ben bunu kabul edemem diyorsa bu sıkıntı olur. Hanımın şehvetli, sen umursamıyorsun. Ben rahatsızım, ben beraber olamıyorum. Ne kadar bekleyecek bu hanım seni, kusura bakma da. Melek mi o? Ne kadar bekleyecek seni? Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Hazreti Ömer'den, Hazreti Ali'den, İbn Mesud radıyallahu anh'tan da bu konuyla alakalı bir yıla dair fetva nakil olmuştur. Onlar da bir yıl müsaade edilir diyor. Eğer bu böyle bir şeyden dolayıysa düzelir. Düzelmez ise o bu durumda ne olur? Mahkeme bunların arasını ayırır diyor. Burada mesela Ebu Yusuf ve Muhammed banet demiş. Mahkemenin ayırmasıyla beraber bayin talakla boş olur diyor. İmam-ı Azam ise rahimehullah bayin talakla boş olmaz, talak hakkı gitmez diyor. Burada hakim ayırdığı için burada nikahları fesh olmuş olur diyor.
Evet. Mecbub neydi? Ve huvellezî kuti'a zekeruhu aslen fe innehu yufarriqu beynehuma lil hali li'ennehu la faidete fit te'cil. Eğer mecbub ise, kökten kesilmiş ise, bir işe yaramıyorsa, kadın hiçbir şekilde beraber olamayacak. O zaman bunu bekletmenin bir manası yok. Derhal mahkeme ayırır bunları. İkincisi budur. Üçüncüsü hasi, yumurtalıkları kırılmış, burulmuş erkek. İnnin deniyor veyahut da iktidarsız erkek deniyor buna. <clears throat> İhtiyaç duyduğu şey var fakat beraber olamıyor. Bu durumda da gene ne olur? Muhayyerlikle beraber isterse kadın mahkemeye gidip feshettirebilir nikahını. Bunda dini olarak herhangi bir sakıncası olmaz. Evet, bunlar özellikle kadın tarafından bilinen sıkıntıya düşürecek olan ayıplardır. Bu gibi durumlarda mahkeme müracaat ederekten kadın kendisini boşattırabilir. Mahkeme tarafından nikahını feshettirebilir ya da öyle diyelim. İkinci mesele, göreceğimiz ikinci mesele de faslun fil adli beyne zevcati. Son konu budur. Birden fazla evli olan, 2, 3 veya 4 eşi olan bir insanın adalete nasıl riayet edeceğidir. Bizim örfümüzde hani insanları kandırıyorlar ya, korkutuyorlar ya, sen adalete riayet edemezsin, haksızlık yaparsın, zulmedersin. Hangi konuda adalet etmek gerekiyor? 3 tane konuda. Şimdi onları açıklayacak burada. Ve aler raculi, erkek üzerine vaciptir. En ya'dile beyne nisaihi, hanımları arasında adaletli davranması erkek üzerine vaciptir. Hangi hususta adaletli davranacak? Fil beytuteti, geceleme hususunda eşit davranmak mecburiyetindedir. Bir gece orada kaldıysa bir gece de diğerinde kalacaktır. İki bir yerde kaldıysa iki de diğerinde kalacaktır. Bir hafta bir yerde kaldıysa bir haftada diğerinde kalacaktır. Kasıt budur yani. Efendimizin hadisleri vardır. Men kâne lehu imra'atani, kimin iki tane hanımı olur da femâle ilâ ihdâhumâ, ikisinden birisine meyleder ise câe yevmel kıyameti, kıyamet gününde gelir ve ahadu şikkayhi mailun, iki tarafından birisi meyletmiş olaraktan böyle o bir tarafa meyilli olaraktan gelir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Geceleme hususunda ikisine de eşit davranmak zorundasın. Bir orada geceleyeceksin, bir de orada geceleyeceksin. Bu bir. Peki gecelemede dul veya bakire fark eder mi? Onu söylüyor şimdi. Vel bikru, bakire kız, bakire hanım ile ve seyyibu, dul hanım, vel cedidetü, yeni olan, vel atikatü, eski olan, vel müslümetü, Müslüman olan, vel kitabiyetü, kitap ehli olan bir kadın, hepsi de nedir? Sevaun, bunlar müsavidirler. Evlendiğin kadın dul da olsa, bakire de olsa 2, eski de olsa 3, yeni de hanımın da olsa 4, Müslüman olsa 5, kitap ehli bir kadın Yahudi ve Hristiyan olmuş olsa 6. Bu 6 hanımlardan 6 durumun altısında da eşitliğe riayet etmek nedir? Vaciptir.
Yani eşlerinden birisi Müslüman, diğeri Yahudi, öteki de Hristiyan. Bir orada kalayım, bir orada kalayım, Müslüman'da 2 gün kalayım, kalamazsın. Bir gece orada, bir gece orada kalmak zorundasın. 2 tane hanımın varsa, 4 tane ise birer gece kalman gerekiyor. Sırayla eşitli. Eşittir. Birinde 2 gece kalmış olsan ne olur? Haram işlemiş olursun. Caiz olmaz. Hadis-i ayet-i kerimede ve hadis-i şerifte bu konuda mutlak geçiyor. Bir de şey vardır, nikahta yani bu saymış olduğumuz 6 sınıf kadının birinin diğerinden neyi yoktur? Bu konuda yani geceleme hususunda bir farkı, bir üstünlüğü yoktur. O da Müslümandır, o da insandır, o da insandır yani. O Müslüman veya kafir fark etmiyor. Yahudi ve Hristiyan önemli değil yani. Veya birisi dul, birisi bakire. Ancak şöyle bir özelliği vardır. Bakire bir kızla ilk evlendiğin zaman da 7 gece onunla beraber kalırsın. Gene hadis-i şerifle sabittir. 7 gece onunla kaldıktan sonra normal sıraya öyle geçer. Dul bir bayanla evlenirsen 3 gece onunla peş peşe kalırsın. Ondan sonra sıraya geçer. Bir orada bir orada kalmaya başlarsın. Aralarında sadece böyle bir fark vardır. O da bakire hadi bir hafta alışmanız için birbirinize yeterli bir süre. Aslında o bile yetmez ama yeterli sayılır yani. Dul ise öyle değildir. Daha önce zaten erkeklerle mümareseti karışıklığı olduğundan dolayı daha rahat bir şekilde onunla alışabilirsiniz. Öyle diyeyim. Peki ve la yecibu ala tesavi beynehunne fil vat'i vel muhabbeti, bu birden fazla eşlerin arasında sevgi hususunda, aşk, sevgi hususunda, bir de ilişki hususunda müsavat vacip değildir. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Değil mi? İlişki illa birisiyle beraber olduysan ertesi gün onunla beraber olacaksın diye bir şey söz konusu değildir. Sevgiyi eşit seveceksin diye böyle bir şey söz konusu değildir. Böyle bir şey yok. Erkekler üzerine böyle bir şey vacip değildir. Peki muhabbet neden dolayı değildir? Çünkü arkadaşlar muhabbet kalp işidir. Dolayısıyla kalbine kimse malik olamaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis-i şerifte şöyle geçmişti. Kâne ya'dilu beyne nisaihi ve yegûlu. Hanımlar arasında adalete, geceleme hususunda riayet ederdi. Ve yegûlu şöyle ederdi. Allahümme hâzâ kasmî fîmâ emliku felâ tuâkhidnî fîmâ lâ emliku derdi. Ya Rabbi, bu benim taksim hususundaki gücümün yettiğidir. Sırayla birer gece hanımlarımda kalıyorum. Ama kalbime güç yetiremiyorum. Bu konuda ben ona güç yetiremem. Beni bundan hesaba çekme diye buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şu demek değil ha. Demek ki hesaba çekecek değil. Hayır. Böyle bir şey söz konusu değildir. Eşler arasındaki sevgi karşı taraftaki kişinin ahlakıyla, şahsiyetiyle alakalı olan bir şeydir. Yani hepsini eşit derecede sevmek mümkün değildir. Senin 4 tane çocuğun olsa veya 4 tane kızın olsa dördünü de eşit mi seversin? Değil. Mümkün değil. İki çocuğun bile olsa mutlaka biri diğerinden bir artı bir eksisi vardır yani. Bir sebepten dolayı birisini daha iyi, daha yakın görürsün mutlaka yani. Böyle bir şey söz konusu değildir. <clears throat> Muhabbet böyledir.
Evet. Başka ne var burada? Geceleme hususunda ise burada şey yoktur. Yani hanım hakkını vermedikten sonra mutlaka bir orada bir orada geceleme zorunluluğu vardır. Velil hürreti, hürre hanım için vardır. Zaaful emeti, cariyenin iki kısmı vardır. Mesela ilk önce bir cariye ile evlenmiştin. Sonra onun üzerine hür aldın. Bir gece hürde kalırsın, iki gece cariyede kalırsın. Ters oldu estağfurullah. Bir gece cariyede, iki gece hür hanımında kalırsın. Bir gece cariyede, iki gece hür hanımında kalırsın. Çünkü hadis-i şerifle de sabittir ya, cariyeler hürlerin sahibi olduğu hakkın yarısına sahiptirler. Dolayısıyla cariyede bir gece kaldığın zaman da hürde iki gece kalman gerekiyor. Sistem böyle. Velil hürreti, hürre hanım için vardır. Za'ful emeti, cariyenin iki katı vardır. Otomatik olarak orada iki gece kalacaksın diyor. Şimdi vemen vehabet, her kim hibe ederse nasibeha, bu hanımlarından birisi kendi hissesini hibe etse. Kime hibe etti? Li sahibetiha, kendisi gibi diğer arkadaşına hibe etmiş olsa caze, bu caizdir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice annemiz vefat ettikten sonra Mekke-i Mükerreme'de Sevde annemizle nikahlanmıştı. Sevde binti Zem'a radıyallahu anh. Mekke döneminde yaklaşık olarak 2-3 yıl kaldı. Medine hatta daha fazla galiba. Tabii 5 yıl civarında kaldı. Medine-i Münevvere'de de 10 yıl boyunca Efendimizin nikahının altında kalmış oldu. Hazreti Ömer Efendimizin halifeliği döneminde vefat etmiştir Sevde annemiz. Kendisi yaşlıydı zaten. Efendimiz onunla evlendiğinde onun ikinci, üçüncü eşiydi Efendimiz. Mekke'de evlendiğinde hatırlarsanız kardeşlerim. Sevde annemizi Efendimiz boşamıştır. Medine-i Münevvere'de son zamanlarında boşamıştı. Ona buyurdu ki i'teddi, iddet bekle dedi. Fesealet Resulallahi en yuraci'aha. Allah Resulü'nden kendisine tekrar müracaat etmesini istedi. Onu ric'i talakla boşadı Efendimiz. Sevde annemiz de dedi ki ya Resulallah ne olur dedi. Ben dedi nikahın altında ölmek istiyorum. Bana müsaade et dedi. Nikahın altında öleyim. Bana tekrar müracaat et. Beni boşadı yani. Bana tekrar müracaat et. Nikahın altında ben öleyim. Başka bir şey istemiyorum. Benim gecemde dedi gelmene gerek yok. Benim gecemi Ayşe'ye veriyorum dedi. Ayşe'de iki kere kalırsın dedi. Benim yerime bir kendi yerine kalırsın. Bir de benim gecemde Ayşe'de kalırsın. Yeter ki ben senin nikahın altında öleyim ya Resulallah dedi. Efendimiz de bunu kabul etti. Bu şekilde tekrar ona müracaat ederekten nikahlanmış oldu. Hiç hayatında hanım boşadı mı? Evet, bu eşini boşamıştır Sevde annemizi. Hatırlarsanız bir de bakire bir kızla evlenmişti. O da kendisini bilmeden boşattırmıştı. Ayşe annemizin taktikleriyle beraber yanlış bilgi vererekten boşattırmıştı hatırlıyorsanız. Üzerime bir ortak geliyor, benim gibi bakire birisi geliyor diye kıskanıp onu boşattırmıştı.
Efendimizin 11 tane hanımı vardı. Demek ki 11 tane hanımıyla sıra 11 gecede bir sıra gelirdi ama gündüz hanımlarıyla görüşür, hasbihal ederdi. Hanımlarının ziyaretini yapardı mutlaka yani. Ben bu gece burada kalacağım, sadece seninle ilgileneyim. Yok. Mutlaka hepsini de gün içerisinde ziyaret ederdi hanımlarını. Hasbihal eder, onlarla bir sıkıntılar var mı yok mu diye dertleşir, ona göre diğerine geçerdi. Böyle devam ederdi. Hatırlarsanız bal şerbeti meselesi de zaten bu ziyaret esnasında meydana gelmişti. Evet. <clears throat> Ve en tahşura ma'a nisaihi yevmel kıyameti. Ne olur bana dön de dedi. Ben kıyamet gününde senin hanımların arasında haşr olayım dedi. Efendimiz de bunu yapmıştır diyor. Ve hakkını da kendi rızasıyla beraber Ayşe annemize vermiştir. Ve leha, bu hakkını bir başka ortağına veren hanım için vardır. Er-rucu'u fî zâlike, bundan dönme hakkı vardır. İstiyorsa bundan ne yapabilir? Dönebilir. Ya şimdiye kadar mesela müsaade etmiştin. Aradan diyelim ki 6 ay bir sene geçti. Sonra tartıştınız kumanla tartıştınız, kavga ettiniz. Bundan sonra sana hakkımı vermiyorum diyebilirsin. Bundan sonrası öncesini isteyemezsin de geçti. Ama bundan sonra hakkımı vermiyorum diyebilirsin. Bir sıkıntı yok. Dönebilir yani burada, tamam mı? Hatta bakın hasta bile olsa diyor burada, geceleme hususunda bir başkasının yanında geceleyecekse diğer hanımın diyor izin alması gerekir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeden önce rahatsızlandığı vakitte hasta olarak nerede kalmak istedi? Ayşe annemizin evinde kalmak istedi. Diğer annelerimizden izin isteyerekten orada kaldı. Hastayken bile burada adalete riayet etmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şart anlatıyor bunu arkadaşlar. Fekâne fî beytiha hattâ kubide aleyhisselam. Efendimiz vefat edene kadar Ayşe annemizin odasında kalmıştı. Buradan da şuna delili vardır. Erkekler diyor hasta da olsa adalete riayet etmeleri vaciptir diyor. Mesela kadın gündüzleri oruç tutup da geceleri de devamlı teheccüd kılan bir kadınsa, imsa kadar yatmadan hiç devamlı ibadet eden bir kadınsa bunun yanında bile kalması icap eder diyor ama böyle bir şey o kadın için de bir eksiklik olur. Çünkü Allah'ın hakkını yerine getirir ama kocası olan kul hakkını yerine getirmemiş olur. Bu da doğru değildir. Evet. Ve yusafiru, sefere çıkabilir erkek hanımıyla. Kim ile ama? 5-4 tane hanımın var mesela. Kimle çıkacaksın? Bimen şa'e, istediğinle çıkma hakkına sahipsin. Ancak vel kur'atu evla, kura çekmesi daha evladır. Kura çekmesi sünnettir ve daha evladır. Böylece onların gönüllerini de yerine getirmiş olur. Mesela diyelim ki kura çekti, bir numaralı hanımına çıktı. Bir hafta onunla sefere gittiler. Bir hafta sonra tamam şimdi senin yanında bir hafta kalmıştı. Bizim yanımızda da birer hafta kalacak. Yok. Böyle bir şey yok. O ekstra bir durumdur. O şeye girmemiş oluyor.
Evet, burada şeyden bahsetmedi. Sadece gecelemeden bahsetti. Erkekler adalet dedik yani. Üç şeyde adalete riayet etmesi erkek üzerine vaciptir. Nedir o? Gecelemesi bir, kılık kıyafeti hususunda eşit davranması iki, yedirme hususunda eşit davranması üç. Bu üç hususta erkek adalete, bu üç hususta adalet bakın ha. Bu üç hususta adalete riayet ettikten sonra istediği gelmesinde dini olarak herhangi bir sakınca yoktur diyoruz. Evet, burada kalalım inşallah. Yarın oruç bahsini işleyeceğiz. Demin söyledik, burada da söyleyelim. Bütün kardeşlerimizin Ramazan-ı Şerifi şimdiden mübarek olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Kıldığımız teravihlerimizi, kılacaklarımızı da kabul etsin. Vereceğimiz zekatlarımızı, fitrelerimizi şimdiden kabul etsin inşallah. Amin. Evet.
Kafir bir kadınla erkeğin nikah meselesini biraz bahsederseniz iyi olur demiş.
Kasıt Yahudi ya da Hristiyan birisi ise iki tane bizim Müslümanların nikahı nasıl kıyılıyor ise iki şahitle beraber aynı şekilde nikahları kıyılır. Çok fazla bir şey gerek yok. Ama işte kadınlar, gayrimüslimler, Yahudi ya da Hristiyanlar fark etmiyor. Temizlik alışkanlıkları olmadıklarından dolayı bir Müslüman gibi yaşamak onlarla zordur.
Hocam bağlamak ne demek?
Bağlamak, yani erkeğin hanımıyla ilişkiye girmesini engelleyecek şekilde bağlıyorlar. Öyle diyeyim. Maalesef yapıyorlar bunu. Bunu yaptıran haram işlediği gibi yapan hoca da, hoca denilmez aslında bunlara da, o müsvedde de haram işlemiş oluyor.
Hocam canlı mukabeleniz yok mu?
Maalesef canlı mukabelemiz yok. 2 canlı ders, bir de kayıttan ders, 3 tane ders atıyoruz her gün. Cuma hariç. Cuma 4 oluyor. Ancak gücümüz yetiyor.
Hocam yıldız düşkünlüğü nedir? Sende var dedi bir hoca.
Düşüklüğü.
Rızkın kesilmiş, şirkmiş dedi bir.
Ne Şirk mi?
Ben anlamadım, bilmiyorum.
Yıldız düşüklüğü şu oluyor. Bazı insanlara çok çabucak nazar değdiği vakitte hemen perişan oluyorlar. Hastalanıyorlar, yataklara düşüyorlar. Öyle bir şey. Bununla ilgili bir takım şeyler var. Fenni ilimlerde yükseltmekle ilgili bir şeyler var. Araştırırsa bulabilir onu. Yıldız namesini yükselttiriyor yani, öyle diyeyim. Ötekini anlayamadım. Orasına bir şey diyemiyorum. Evet. Söyle bakayım.
Hocam böyle birden fazla hanımla evlenmek isteyen erkek işini gücünü bırakıp medresede bu halleri öğrenip öyle nikahlanması lazım. Aksi halde bu durumları bilemez.
Doğrudur. Yani çok uzun bir zaman şey değil yani. Nikah meselesini, talak meselesini her Müslümanın bilmesi gerekiyor. Sadece birden fazla evlenmek isteyen değil. Her Müslüman üzerine evleneceği zaman da nikah ve talak meselelerini bilmesi farz-ı ayındır. Namaz gibi, oruç gibi farz-ı ayındır. Evet.
Hocam ev konusu nasıl olacak?
Sırayla. He?
Ev konusu nasıl olacak?
O ne ya?
Hocam evleri demek istiyorum. Ev tutmak.
He.
Bir gün. Evet.
Birden fazla eşte evli ev sorusu konusu nasıl olacak? Ya normal şartlarda İslam'a göre bir kadına 2+1 ya da 3+1 bir ev tutmak zorunda değilsin. Bir odası olması yeterlidir. Hanımın kendisine ait yatak odası ve banyosunun olması yeterlidir. Mutfak ortak kullanılabilir. Yani büyük bir evin olmuş olsa 3-4 tane hanım kalabilirler. Yani ben bu evde kalmam deme hakkı yok normalinde hanımların. Beraber kalırlar. Herkesin kendine ait banyosu olduktan sonra bir sıkıntı yok. Mutfak ve diğer taraflar ortak kullanılabilir. Yeter ki anlaşma olsun. Hı.
Annem için dua etsin demiş. Hastaymış.
Rabbim acil şifalar ihsan eylesin inşallah. Sıkıntılarını gidersin. Onu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine şifa ihsan etsin. Bağışlasın çoluk çocuğunu.
Tabii.
Hocam şifa terapisi yapıyoruz diyorlar. Bir bardak su içiriyorlar. Doğru mu böyle yapmaları?
<laughs> Ben bilmiyorum nasıl yapıldığını sistemi. Biz hiç olmazsa Müslümanız elhamdülillah. Ne yapacağız? 41 Fatiha şifa niyetine okuyup kendimizi üfleyeceğiz. Bardağı okuyup suya üfürüp o suyu da içebiliriz yani şifa niyetine. Böyle başkalarına gidip yapmaktansa kendimiz yapabiliriz. Evet.
Hmm.
Söyle.
Gözlerini yumup nefes yılıyorlar hocam. Nefes üflüyorlar.
Kendisi yapsın. Bir başkasına gerek yok. Sen Hakan abi. Tamam. Peki. El Fatiha. Söyle.
Hocam kadın.